Osmanlı ruhuyla yaşa sen. Osmanlılığı iyi öğren. Osmanlı ruhu nedir? Bir kere İslam'a teslim olmak, İslam'ı en yukarı çıkartmak. Fatih Sultan Mehmet Han'dan tut, bütün padişahlar ne dedi? Bana kuvvet verirsen bütün dünyayı İslam yapacağım dedi. Sen de o ruh ile yaşa. O şeyle namazını kıl, ibadetini yap. O sahip halifemiz ortaya çıktığı günde inşallah hak ve batıl ayrılma zamanıdır. Onun tarafında oluruz. Hazreti Mehdi'den önce halifemiz çıkacak. Halifemize tabi olacağız. Ondan sonra Hazreti Mehdi gelip de halifemizden hilafeti de alacak, teslim edecek halifemiz ona. Ondan sonra, hatta ondan sonra Hazreti Mehdi de gayıba kalışacak gene belli bir zaman. Deccal ortalığı yakıp kavuracak. Daha Deccal tam ortada değil. Efendim bu kadar zulüm olur burada Deccal. Yok canım sende. Zulüm oluyor, doğrudur. Her zaman zulümler olmuştur. Biraz fazladır. Niye? Çünkü senin gibi Müslümanlar Ziyonistlerin hizmetine girmiş. Onun için çoğalmış. Ve bu yüzden Deccal daha ortada kendi zahiren değil o da. Hazreti Mehdi tekbiri aldıktan sonra Deccal da zahire çıkar. Deccal zahire çıktığı için Hazreti Mehdi'nin elindeki kılıç yeterlidir onu bitirmeye. Fakat Hazreti Mehdi'ye verilmemiştir o izin. Dolayısıyla Hazreti Mehdi de tekrardan gayıp alemine girer. Belli zaman gayıpta durur. Hazreti Mehdi'nin bıraktığı zatlar idare eder ortalığı. Deccal her tarafı yakıp kavurur. Çok Müslümanlar onun tarafına geçer. O tarafa geçer. Hazreti İsa enene kadar. Onun için daha önümüzde çok tehlikeli zamanlar vardı. Daha başlangıçtayız şimdi. Onun için inşallah yaklaştı. O günler tamamen şeye geldi. Sonuna geldik biz o günlerin işte inşallah. İnancımız, imanımız odur. Allah bilir. Allahu alem sonuçta gene. Biz her gün iman tazeleyelim. O iman ile yaşayalım. Sahipler çıktığı vakit o imanda olan insanları bırakmaz. Onlara bağlanırsın.